Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul de ki erayetüm, gördünüz mü? İşte bu sen bazılarına peygamberimiz diyor gördün mü diye. Diyor ki bildiğiniz mi, haberiniz oldu mu yani? Bazısını gördü, bazısını da görmedi mesela. Evet. İnce alallahu aleykum. Eğer Allah Teala yaparsa, kılarsa elleyle geceyi sermeden devamlı. Diyelim ki devamlı gece olsa, İlâ yevmil kıyameti, kıyamet gününe kadar devamlı gece olsa, men ilahin gayrullah, Allah'tan başka bir ilah mı var ki ye'tikum size getirecek bir ziya ışığı, aydınlığı size getirecek bir ilah mı var? Yok. Efela tesman, işitmiyor musunuz diye bunu. Bak, bunlar hep ibret almanız için Allah Teala böyle bizi uyarıyor yani. Evet. Kul de ki erayetüm, gördünüz mü? İnce alallahu aleykumun nehara, gündüzü kılarsa nasıl? Sermeden devamlı. Devamlı gündüz olsa İlâ yevmil kıyameti, kıyamet gününe kadar men ilahin gayrullah, Allah'tan başka ilah mı var ki ye'tikum size getirecek bir leyli geceyi teskunune fihi, onda istirahat etmeniz için, istirahat etmen, dinlenmeniz için geceye getirecek başka bir ilah mı var? Efela tubsirun, bak orada dedi ki işitmiyor musunuz? Burada görmüyor musunuz yani? Gözünüze gerçeği görüp anlamıyor musunuz yani? Evet. Ve min rahmeti, işte Allah'ın rahmeti nedir? Ne? Gecenin gündüzün arka arkaya gelmesi. Ceallekumul gele ve leyle ve nehar. Allah Teala'nın geceye gündüzü yaratması. Liteskunu fihi, o gecede iskan sükun bulmanız için. Ve li teblagu min fazlı, Allah'ın lütfunu gündüzde aramanız için. Leallekum, böylece teşkurun, şükretmeniz için Allah Teala'nın geceye gündüzü arka arkaya getirmesi Allah'ın size acıdığından, rahmetindendir. Ve yevme, o gün yunadihim, Allah Teala onlara nida eder. Feyegul der ki eyne şurakâiye, ortaklarım nerede diye onlara sorur. Ellezine kuntum tezumune, onların ilah olduğunu iddia ettiğiniz ortaklarım nerededir Allah Teala onlara. Ve neza'na min kulli ümmetin, her bir ümmeten çeker alırız, çıkartırız. Şehiden bir şahit. Yani bu kim? Peygamberi. Fekulna der ki hatu burhanukum. O zaman delilinizi getirin. Fe alimu, onlar da bilirler ennel hakka lillah, hakkın Allah Teala'nın olduğunu, Allah Teala tarafından olduğunu ve zalle anhum, onlardan kaybolur ma kânü yefturun. Uydurdukları putların kaybolup gittiğini, gerçeğin Allah Teala olduğunu anlarlar ama iş işten geçer. Ondan sonra anlamalar. Onlara bir faydası olmaz diyor. İnne Karun'a, muhakkak ki Karun kânedi min kavmi Musa. Musa Aleyhisselam kavminden bir kimseydi. Febega aleyhim, onlara karşı azgınlık yaptı. İşte halkına zulmetti. Ve ateynahu, biz de ona verdik minel kunuz, hazinelerden ma öyle hazineler ki inne mefatihahu, onların o hazinelerin anahtarları, yani Karun'a verdiğimiz hazinenin anahtarı letenu, elbette ağır gelir bir usbetin, bir gruba ila kuvvetin, kuvvetli bir gruba. Diyor ki usbe on kişilik bir gruba demiş yani. on kişilik bir kervanın bile zor taşıyacağı anahtarları olan mal mülk verdik.
İz gâle lehu kavmuhu. O kavmine dedi. Şey, özür, kavmi ona dedi. İz hatırla ki gâle dedi lehu ona kavmuhu kavmi la tefrah şımarma, böbürlenme dedi. İnnallah Allah Teala la yuhibbu sevmez el ferihini, şımaranları sevmez. İşte bu efendim kavminin karşısına böyle çıkıyor. Bir zinet böyle altınlar süslerle böyle takılmış etrafına beraber insanlar buna bakınca keşke biz de böyle olsak. Bizim de böyle mal mülkümüz olsa diyor. Ondan sonra Allah Teala gömerken onlar diyorlar ki ya iyi ki Allah Teala bize böyle mal verip de şımarmadık. Yoksa biz de bundan beraber olacak diye diyorlar. Evet. Yani şımarma dediler. Ve la tense nasibeke, nasibini unutma. Minet dünya. Dünyadan da nasibini unutma. Yani zaten nasibi yeteri kadar var ama yine de unutma. Ve ahsin, güzellik yap. Ne gibi? Kema ahsenallahu ileyke. Allah'ın sana bu mal mülk verip güzellik yaptığı gibi sen de insanlara yardım ederekten sen de güzellik yap. Ve la tebgil fesada. Fesat arama fil Yani fesat çıkarma. Bozgunculuk yapma. İnnallah Allah Teala la yuhibbul müfsidin. Fesat çıkaranları sevmez diyor. Evet.
Bitti sayfayı bitirdim. Evet.
Sadakallahul azim.